Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Halo INFITE mı? Öyle bir şey. Genelde beş diyorlar ama ee, beş diyorlar, neyse. Sizlerle birlikte Invited mı artık neyse. Halo beş oynuyoruz. O zaman hadi oyuna geçelim. Aa, burada şey varmış. Ee, normal. Hedrick. Zor. Bu da imkansız gibi bir şey galiba. Bizim işimiz budur baba. Aa, U F O mu? Aa, U F O geçiyor. U F O. U F O düşüyor lan. Bakın U F O düşüyor. Kesinlikle im- imkansızı seçtim bu arada. Kesinlikle imkansız yani imkansız.
Would you humor me?
Oo. Bu mu bizim karakter? İyiymiş. Çok iyi bu arada görüntü kalitesi. Sizde o kadar iyi olmayabilir ama o benim şu anda gördüğüm bayağı iyi bir kalite. İnşallah sizde de öyle gözüküyordur.
If you knew how you were going to die,
Oo, çok iyi yapıştırdı. O ne?
live your life differently.
Ne düştü o? Araya ağzına sıçtı adamın ya. Bana ne? Sordun mu? Ne oldu? Niye kalkan gibi az önce görüntüler gözüktü? Anlamadım. Ne oldu? Rüya mıymış? Rüyamış galiba. Ha, yok değilmiş rüya. Neyi sayıyor şu anda? İmha edilme şeyi mi?
Ne oluyor şu anda hiçbir bir şey bilmiyorum. Niye Bitlenet diye bir şey diyor? Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> İlk defa oynuyorum. Az önce ne dedi? Ne oldu? Niye yeşil yanıyor? Hı hı.
Okay, Daddy's listening. Can you say hi? And show Daddy how big you are. Can you say, so big. Good. And can you sing?
Görüntü çok iyi lan.
Good singing. How about I miss you? I miss you. And I love you. I love you, Daddy. And <laughs> good. And can you say, I can't wait to see you again? I can't wait to see you again. Okay, now say bye-bye. Bye-bye.
Adam değişmiş mi? Yoksa bana mı öyle geldi? Adama bir şey olmuş. Adamın saçı, sakalı mı uzamış? Ben anlamadım, ne olmuş lan? Değişmiş bu.
This is U N S C Pelican Echo two sixteen. Can you hear me? This is U N S C.
Değilmiş. <laughs> Güya değilmiş, onu öğrenmiş olduk. Orası neresi? Uzay boşluğu mu? Uzay boşluğu değil, uzaydır da. Uzay galiba. Evet, uzay. Kesin uzay. Yıldızlar falan vardı. Galiba iniş mi yaptı? Ne oldu?
Looks like the main power cells are fried. Auto shutdown. Triggering survival mode. I'm going to try to override it. Okay.
Galiba başlıyor.
You can hear me in there. I hope you're ready. Please don't die. Please don't die.
Oh hell no. What the fucking doing?
Yes! Yes! We're going home! <laughs> Oh, welcome back, Chief.
Başlayacak mı? Artık.
I rerouted what little power I had onto your suit. Hmm. I'm seeing a fault on the calibration matrix. At least I think it's a calibration matrix. Okay, follow the light. Look up.
Ha, ben mi yapıyorum?
Now let's look down. That seems fine. Let's try right. And now left.
Öbür yana da. Şimdi arkana da götür, oraya gideyim, oradan bakayım.
Your visor seems to be operational. But it looks like there's a problem with the servos in your arm.
Arkaya at, gideyim bakayım.
Stay calm. You've been out there a while.
<laughs> Oo, grafik çok iyi. Grafik mükemmel.
You know, I saw something I need to check the diagnostics in your armor.
Grafik çok iyi lan. Aha.
Oh, easy there, big guy. You're not. Status report. Status report.
Bizim ismimiz neymiş? Master bir şey dedi orada.
There's something you need to
Master Master Robot mu? Öyle bir şey dedi galiba. Gemi mi süreceğim?
Lost. Lost everything. There's nothing left for us here. I don't even know where here is.
Oo, ne oldu? Bizim adama hiç korkmuyor. <laughs>
Not again! We need to run! I need a weapon. Weapon?
Ha, Master Chief mi?
This is all I've got.
Öyle bir şey dedi. Oo, savaş başlıyor be.
Wait, what? What are you gonna do? Improvise. Close the door.
Enterprise imkansız mı diyor? Oo, savaşacağız mı? Bir o kapıyı kapadı mı? Hayır. Çok pis bir savaş dönecek. Yeni görev. Ne yazıyor? Anlamadım. Birisini vuracaksın.
Oh, the main batteries are shut down.
Başka bir şey daha yapacaksın dedi. Anlamadım. Görseller gösteriyordu da. Geçme seçeneği var. Geçeyim mi?
You have one bullet against an entire army.
What can you do on your own?
I told you.
Oo, bizimkinin hareketlere bak, çok iyi.
So I see. No, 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 no. They're powering up a stasis beam.
Oo, yeni silah.
We can't escape.
You work on the batteries. I'll buy us some time.
E. Oy, oy, mükemmel. Görseller mükemmel bu arada. O. Bana vermeyeceksin değil mi kontrolü? Ben oyunun ağzını
You made it.
açarım çünkü. Hayır. Bana verdi ya. Hayır ya. Bu ne? Screen. Z ile mi atıyorum? Abi niye <laughs> kontrol böyle ya? E, F yaparsın. Bir şey yaparsın da Z ne Allah aşkına ya. Bunu atıyor muyum şimdi?
We can't go anywhere while that stasis beam is active.
Hayır. E, neyle atıyorum?
Then we shut it down.
Ha, Q ile atıyormuşum. Ha, tamam, iyi kontrol.
Stasis beam, weapons, all of it.
What? How will you get back?
I'll figure something out.
Nasıl geri döneceğim öyle bir şey dedi. Ha bak şimdi gösterdi, tamam. Ben alttan görmüştüm zaten. Q ile şuraya doğru. Uhu, mükemmel. Şunlarla. Oo, hell no. Oho, mükemmel kontrol. Ee, oradan geçmeyecek miydim? <laughs> Ben oradan devam edeceğim sanıyorum. Z ile görevleri görebilir misin? Gideceğin yeri görebilirsin diyormuş.
We can't go anywhere while that stasis beam is active.
Then we shut it down. Stasis beam, weapons, all of it.
O ne?
What? How will you get back?
I'll figure something out.
Öf. Okey. Lan yanlışlıkla tava bastım. Hoppala. Gel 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 gel. Gerek yok. Ama bana dalaşmayacaksın.
Eliminate? Chief, whatever you're planning to do, do it fast.
O güzele benziyor. Ama bu daha iyi. Var bunu. Ee, şimdi ne yapacağım? Hı, tamam buradan gidecekmiş. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya.
Hangi pislik? Oh hell no! Çok kötü. Aa, vurdum bir tanesini. Gel gel gel. Gel kaçma. Gel kaç kaç kaç. Kaçmayacaksınız oğlum. Adam gibi gelip savaşacaksınız. O nereden sıkıyor? Baba baba bir tane daha çıkmış. Oo fena. Bunlar silahları da fena fena. Ha. Abi şurada bir ses geldi sanki. Şu arkalardan bir ses geliyor da. Mermi mermi falan. Hiç yok mu ya? Bu ne? At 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 at. Ananı. Abo. <laughs> Çok iyiymiş ama bir yandan da kötüymüş be.
Whatever you're planning to do, do it fast.
Tamam şöyle de mermi değiştiriyoruz. Oo daha buradan mı başlattı? Oo aşağıya düştüm, çok kötü. Benim fena canım gidecek. Oo. Küçük. Küçük. Bir şey diyeceğim olmayacak. Küçük şey seni. Bir de boyları çok küçük ha. Bir de kaçıyorlar ya. Bak sadece birkaç kere vurmam yeterli oluyor. O yüzden çok harcamayacağım da o ne? Bu ne? Bu ne bu ne? Çok merak ettim neymiş bu? Dur uzağa atayım. Ama çok fazla can atıyordur ama çok zor atar ya. Benim ana silah iyi. Bak birkaç kere. Çok mermi harcamadan. Ama öyle de olmuyor işte bak bunlar takır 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 takır. Mermi boşaltacaksın. Dur gelene atayım şunu. Gel önden. Al bunu. Huhu çok iyi vurdum. Bir tane daha yok mu ondan?
Bunu atlayacağım. Buradan nereye atlayacağım? Bu arada o ne? Ben onu merak ettim. Bakarım. Bu kesin yine can. Bu da kesin şey ya. Bu da kesin değişik bir şey. Bu da can götürüyor olmalı. Nerede lan? Nereden konuşuyorsun lan sen? Buranın arkasından konuşuyor. Gel buraya gel. Sana fena atacağım bunu. Neredesin? Ne diyorsun lan? Küçücük boyunla. Aha oradaymış. Ananı. Küçücük kadar boyu var. Türlü türlü huyu var. İyi, en azından canımızı doluyor. Buradan hemen geçelim. Çoğu oyunda zaten hep aynı kontroller var. Evet, zaten çoğu oyunda hep aynı kontroller. Ee, ben burada nereden gideceğim? Evet, Z ile bakıyorduk. Doğru. Ee, bir daha bakalım. Tam göremedim. Hı, tamam. Aa, bütün her şeyi gösteriyormuş. Gittiğim yerde de hatırlatıyor mu böyle? Ee, ha, benim şey vardı, doğru. Şuraya doğru at, ben giderim. Ee, bir daha göster. Aşağı mı ineceğim? Galiba, evet. Oo, burada fena bir şey olacak da. Ya sen kimsin ya? Mal, diğerini açtın, niye oradan gitmiyorsun? Abo. Ama zor yani. Bizimkinin hiç umurunda değil bu arada. Ne çıkarsa savaşıyor. Gel buraya, gel gel. Oo, gelme gelme gelme, vallahi gelme. Hiç umurumda değilsin. O.
Ben ona basmadım. Ben onu alıp ona atacaktım. Kendime değil. Git boşluğa. Bak ben buna dokunduğum gibi headshot yedim. Headshot mı yedim artık? Bu bana şimdi armor mu var? Oo, dibimdeymiş. Ee, öldü bu. Bu kadar kolay mıydı? Ağla. Ana, ağlama ağlama vallahi ağlama. Baba babasını çağırıyor ağlayınca. Bu oyun başındaki maymun değil mi? Ben buraya gitmem. Abi ya. Ne diyorsun lan? Ha, bunun kopyasıymış. Ağla. <laughs>
It's Atriox.
Nereden gideceğim söyle bana.
On the Infinity.
Ha, tamam.
He was looking for something.
Bu ne? Bu ne?
Killed everyone.
Plazma.
We met.
Bu ne? Bu hızlı koşma galiba. Bu ne? İlla bunu mu alacağım ya? Tamam. Neyse bu savaşı yapmayalım bence. Daha iyi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.